Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Mini Kent'in sevgili izleyicileri, hoş geldiniz Mini Kent'e. Bugün nasılsınız sevgili izleyenlerim? Ben gerçekten harikayım, çok mutluyum ve ayrıca çok da güzel kahvaltımı da öğlen yemeğimi de yedim. Sizler de öyle yaptınız mı bilmiyorum ama işte tamamen enerjiyim arkadaşlar. Ve bugün yine farklı bir etkinlik yapacağız birlikte. Ve bugünkü etkinliğimiz gerçekten de çok farklı. Pamuklardan harika resimler yapacağız ve bu pamukları aynı zamanda boyayacağız tabii ki arkadaşlar. Şimdi burada bardaklarımın içinde boyalar var. Ve ben onlara şimdi su koyarak şöyle boyalarımı sulandıracağım biraz. Pembe, mavi, turuncu. Arkadaşlar bakın, yani suyu koyduğumda su renkleniyor şu anda. Ve kırmızı oldu ve yeşil oldular. Gördüğünüz gibi suyumu boyaların içine koyduğum zaman her biri renklendi. Şöyle karıştıralım da renklerimizi birazdan kullanacağız çünkü. Evet, önce pembe rengime, sonra mavi. Şöyle güzelce karıştıralım. Ve turuncu, tam bir gökkuşağı gibi arkadaşlar. Her renk var şu anda ve her biri de harika gözüküyor. Sarı da limonata gibi ve burada kırmızı var. Onu da hemen karıştıralım. Evet, suyla rengimizi karıştırdığımızda gördüğünüz gibi harika renkler ve burada da yeşil rengimiz var. O zaman hemen ilk etkinliğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi bu pamuklar arkadaşlar makyaj pamuğu. Onları önce bir güzel yapıştıracağım. Ve bu pamuklardan tırtıl yapıyoruz. Evet. Şöyle sırayla yapıştırarak devam ediyorum.
Tırtılın, evet, gövdesine oluşturuyoruz. Kıtır kıtır yaprak yiyen tırtıl. Hemen onun şöyle resmini yapalım bir güzel. Sonra bacaklarını. Evet, güzelce yapıştırıyoruz pamuklarımızı kağıdımızın üzerine ve son bir tane daha koyuyorum. Tırtılımız hazır. Ve şimdi de bu tırtılı renklendirelim bakalım. Her renkten koymaya çalışacağım. Önce pembe alıyoruz. Önce şurayı güzelce her yerine boyaları sürerek devam ediyoruz. Güzel bir tırtıl resmi çıkması için pamuğun her yerine güzelce renklendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve renkli bir tırtıl yapacağım şimdi. Her renkten. Evet, ilk rengimizi tamamladık. Şimdi geri kalan pamuklarımızı da mavi renkle boyuyorum. Yani bunu isterseniz tek renkle de yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi boyalarla suyu karıştırdığımızda çok güzel renkler oluşuyor. Sulu boya gibi böyle sulandırıp bütün pamukları boyayacağız şimdi. Ve üçüncü rengimizi de alalım. Bu da turuncu. Hatta 2-3 rengi karıştırarak da yapabilirsiniz. Böylelikle hangi renkler ortaya çıkıyor onu görebilirsiniz. Her tarafına sulu boya fırçasının yardımıyla şöyle güzel bir şekilde sürüyoruz. Evet. Ve bakalım turuncu, kırmızı, yeşil de yapalım.
Kırmızıyı da kafası için kullanacağım. Şöyle iyice karıştıralım. Ve pamuklarımızı ve bunun gibi arkadaşlar pamuklarla çok daha farklı resimler de yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce tırtılımızı yapalım. Sonra da farklı bir resim daha yapacağız beraber. Ve bu kırmızı, bu da pembe, koyu pembe. O zaman kafasını koyu pembe yapıyoruz. Her tarafını, evet, koyu pembe ile beraber fırça yardımıyla şöyle her tarafını boyadık. Şimdi de bir tane daha kaldı. Burada sarı rengimiz var. Onu da yapalım. Bir tek sarı rengimiz kalmış. Tamamen 6 tane renk. Her rengi de yaptık arkadaşlar. Şimdi bu tırtılın ayaklarını çizeceğim. Evet, harika. Her bir pamuğu boyadım. Şimdi de bu tırtılın ayaklarını çizelim bakalım. Bir sürü ayağı var. Evet ve gözlerini de yapalım. Bir de gülen şirin bir tırtıl. Evet, ilk resmimizi boyayarak tamamladık. Gerçekten de harika gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ikinci resmimizi de yapalım. Bakalım. Bu tırtılı çok beğendim. Gerçekten de harika. Hatta biliyor musunuz, böyle tebrik kartları yaptığınız zaman da bile bu pamukları kullanabilirsiniz. Ve o da çok eğlenceli olur. Şimdi ikinci resmimize geçelim. Evet. Şimdi de sanki bir sürü balon varmış gibi her tarafa pamuk koyacağım.
Evet, balon görüntüsü vereceğiz. Yine yapıştırıcımı sürüyorum ve pamuğumu yapıştırıyorum. İstediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Balon görüntüsü vereceğiz şimdi. Hatta bunlar uçan balon mu acaba? Uçan balonlar. Bir tane de buraya ve bir tane de buraya koyalım. Evet, güzelce yapıştırıyoruz ve çıkmaması için bir tane de buraya. Ve son kez şuraya da koyalım. Evet. Şimdi yine her renkten kullanarak yine pamukları renklendiriyorum. Fırça yardımıyla her tarafa güzelce sürüyoruz. Ve böylelikle rengarenk balonlarımız olacak. Evet, bu şekilde. Ve arkadaşlar gerçekten renkleri sulandırdık ya. Yani su bir anda rengarenk olmaya başladı. Pembe oldu, sarı oldu, turuncu oldu. Ve biliyor musunuz, kutsal kitapta da İsa Mesih'in yaptığı bir mucizeden bahsediyor. Ve bu İsa Mesih'in yapmış olduğu ilk mucize suyu üzüm suyuna çeviriyor. Evet, bu gerçekten de inanılmaz ve harika bir mucize. Ve bu mucizeyi İsa Mesih bir düğünde gerçekleştiriyor. Ve kitapta da ilk mucize olarak geçiyor arkadaşlar. Ve biliyor musunuz, bunu yapmasını aynı zamanda annesi istiyor. İsa Mesih'in annesi ondan suyu üzüm suyuna çevirmesini istiyor. Ve İsa Mesih de annesine itaat ederek bunu gerçekleştiriyor. Ve ben de bu sular renklendiği zaman aklıma bu hikaye geldi. Gerçekten de birazdan Tanrı sözünde de bunu göreceğiz hep birlikte. İsa Mesih'in suyu nasıl üzüm suyuna çevirdiğini birlikte öğreneceğiz. Evet, yine her rengi kullanarak arkadaşlar renklendiriyoruz.
Pamuğumuzu. Çok güzel renkler çıkıyor ortaya gerçekten. Ve bakalım mavi de hızlıca boyayalım. Evet, desen bile yapabilirsiniz. Direkt boyamadan da şöyle benek benek yapabilirsiniz. Hatta bir tanesini öyle yapalım bakalım. Benek benek yaptığımızda nasıl gözükecek? Mesela turuncudan yapalım. Şöyle benek, benekler. Evet, farklı bir desen oldu şu anda. Bunu tamamen boyamayalım. Böyle desenli olsun. Ve hangi rengimiz kaldı yapmadığımız? Sarıyı yaptık, yeşili, koyu pembeyi, maviyi ve turuncuyu da yaptık. Şimdi yine bir iki rengi karıştıralım bakalım. Nasıl bir renk ortaya çıkacak? Mavi ve pembeyi karıştırıyoruz. Bakalım. Evet, mora dönüşüyor rengimiz. Şöyle. Evet, bu da farklı bir balon deseni oldu. Şimdi onların iplerini yapalım. Balonumuzun iplerini yapalım. İşte harika balonlar. Ve iki tane resmimiz de harika oldu arkadaşlar bence. Şöyle bakabilirsiniz. Gerçekten de çok eğlenceli ve güzel bir aktivite. Bunu da mutlaka denemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, söylediğim gibi Tanrı Sözü'nde bugün İsa Mesih'in yaptığı ilk mucizeyi göreceğiz. Ama önce bir çizgi film izleyelim, sonra görüşürüz.
Baa baa black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, 3 bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane.
Baa baa black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane.
Once there was a very little sailboat. He stood still and could barely even float. Once there was a very little sailboat, but he didn't know how to sail. A week went by, and then 2, 3, 4, 5, 6, and 7. A week went by, and then 2, 3, 4, 5, 6, and 7. A week went by, and then 2, 3, 4, 5, 6, and 7. And then the sailboat, little sailboat, learned to sail. If you think the story is way too short about a sailboat who never left the seaport, if you think the story is way too short, we will start, yes, we will start it from the top. Once there was a very little sailboat. He stood still and could barely even float. Once there was a very little sailboat, but he didn't know how to sail. A week went by, and then 2, 3, 4, 5, 6, and 7. A week went by, and then 2, 3, 4, 5, 6, and 7. A week went by, and then 2, 3, 4, 5, 6, and 7. And then the sailboat, little sailboat, learned to sail.
Arkadaşlar, evet, İsa Mesih'in yaptığı ilk mucizeden bahsedeceğiz şimdi. Hadi gelin bununla ilgili videomuzu izleyelim. Ben de anlatmaya devam edeceğim. Evet, İsa Mesih'in ilk mucizesini öğreneceğiz şimdi. İsa Mesih bildiğiniz gibi Nasıra kentinde yaşıyordu ve orada birçok kişiye yardım ediyordu. Ve bir gün annesiyle birlikte bir düğüne katıldı İsa Mesih de. Ve orada bir gün şu anda yani üzüm suyunun bittiğini fark ettiler ve annesi İsa'dan üzüm suyunun bittiğini ve bunu acaba onun yerine koyabilir mi diye, yapabileceği bir şey var mı diye sormaya gitti.
Ve İsa Mesih de annesinin sözünü dinleyerek oradaki bulunan çömleklere şimdi bunların içini suyla doldurun dedi. Ve arkadaşlar o su sonra harika bir üzüm suyuna dönüştü. Ve biliyor musunuz, oradakiler daha önce böyle güzel ve harika bir üzüm suyu hiç içmemişlerdi. Ve sonra bitmiş olan bu üzüm suyunu herkese dağıtmasını söyledi oradaki düğünün sahibi. Ve işte bu İsa Mesih'in yapmış olduğu ilk mucizeydi arkadaşlar. Suyu üzüm suyuna çevirdi bir düğünde ve kutsal kitapta böyle geçiyor. İsa'nın ilk mucizesi olarak geçiyor ve burada önemli olan bir şey daha var. Annesinin isteğini geri çevirmiyor ve ona itaat ediyor. Ve itaat etmek çok önemli. O İsa Mesih olduğu halde annesine itaat etti. Evet, biliyorum sizler de harika çocuklarsınız. Annenize, babanıza veya büyüklerinize gerçekten itaat ettiğinizden eminim sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü hikayeyi de bunu paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi de bir ilahi söyleyelim birlikte. Tanrımızı yüceltelim. Her şeyi yaratan ve her şeyi böyle güzel bir hale getiren Tanrımızı övelim. Ve bugünkü ilahimizde şöyle söylüyor. Bu ilahiyi bence hepiniz öğrendiniz diye düşünüyorum. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan ve her sabah seni arayacağım, yolunda yürüyeceğim. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Her sabah seni arayacağım, yolunda yürüyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, her zaman seni izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim, sonsuza dek izleyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim.
Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Her sabah seni arayacağım, yolunda yürüyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim. Amin. Sonsuza dek seni izleyeceğiz Rab diyoruz. Ve arkadaşlar süremizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.